Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Oy vermeye şeyden sonra gideceğiz. Hastaneden sonra. Ya dutlar nasıl olmuş bir bakın. Aşkım toplayalım da iftarda yiyelim bari. O kadar sıcak ki dutlar bile nasıl olmuş bakın. Yukarılar hep dut dolu. Bu ama söyleyelim, öğleden sonra toplayabilirse o an toplasın. Çok güzel olmuş. Ben bunlara su doldurdum bugün. Babam şimdi biz gidince sulayacak muzlara. İnşallah tutar. Kurban oldum Rabbim. Böyle bakın Hasan Eymen 5-5-2014'te yapıldı. Halim Tuna biz yazmıştık bunları. Tutlar da çok güzel olmuş. Gidiyoruz şimdi hastaneye. Arkadaşlar geldik biz şimdi hastaneye. Elif Ada'ya bugün Kış Geliyor kitabını seçtim. Saat 12, 1'e çeyrek var. 1.30 gibi alırlar yine büyük ihtimalle. Burada bekliyoruz. Minnoşum yine orada. Ay anne kuzusu. İnanın buraya gelmek mental olarak bile artık çok ağır gelmeye başladı. 2 gün sonra bir ay olacak. İkisinde ayın 31 çekiyor bu ay çünkü. Rabbim kolaylaştırsın inşallah. Aşırı da bir sıcak var. Antalya'da 3 gündür. Ay Rabbim çok büyük. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye geldik. Şükran'ın babasını bugün sabah ameliyata aldılar. Şükran yeniden geldi bugün. Şimdi kuzularımızı görmeye çıkacağız. Elif Ada'ya bugün Kış Geliyor kitabını aldım. İnşallah güzel haberler diyoruz. Bu arada mesajlarınız için çok teşekkür ederiz. İki anneye de bayram inşallah yaşayın. Çifte bayram yaşayın demişsiniz. Allah razı olsun. Yüreğinize sağlık. Biz şimdi kuzularımızı görünce de inşallah yüzümüz gülerek ineriz.
İnşallah.
İnşallah. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar hala yoğun bakıma alınmadık. Anneler gelmemiş daha ve içeride bakım varmış. Bakım olduğu için biraz daha bekleyecekmişiz. Bekliyoruz şu anda yoğun bakımı. Şeyma da Şükran'ın kardeşi. O da yanında. Şeyma kardeşi Şükran'ın arkadaşlar. O da babası için geldi. Şu anda ablasıyla bana destek oluyor. Ve tabii Fatih, o da burada. Bekliyoruz şimdi. Bak Kevser geç kalacak, ben size söyleyeyim. Neyse, inşallah güzel görürüz kuzularımızı. Arkadaşlar biz şimdi hastaneden çıkıyoruz. Kızım Rabbime emanet.
Bugünkü nöbetçi doktoru çok seviyoruz. Onlara bir kuru pastayla içecek alıp götüreceğiz. Geri geleceğiz. Halde bugün bilgi almakta yok pazar günleri. Ama Metehan hocamız var. Canımız hocamız. O yüzden bir şeyler alıp geldikten sonra soracağız Elif Ada'yı. Elif Ada'nın durumunu nasıl diye. Bugün Elif Ada'yı iyi gördük. Genel olarak benekleri sönmüş, daha iyiydi düne göre. Sonrasında ateşi vardı. Metehan Hoca zaten girmeden gördüğümde dirençli bir ateşi var bugün dedi. 38,4'tü biz girdiğimizde de. Sonra Elif Ada'yı işte saçlarını taradım. Ona Mickey Mini yaptım. Teyzeleyi iki tane böyle fosfor yeşil toka taktım. Kızımı saçlarını taradım, okşadım, kokladım, öptüm saçlarını. Sonra müzik açtık. Onunla birlikte babasıyla böyle oyunlar yaptık, oynadık. Sonrasında ben kitap okudum. Kış Geliyor kitabım. Bu arada kitap nerede? Orada unuttum.
Evet, almıştım.
Almıştım ama
Bankta mı kaldı?
bankta kaldı galiba. Şuradan git de ben bakayım aşkım. Ay kitabını unuttuk yine. İçeriden aldım galiba. Telefonum elimde olduğuna göre kitabım ya şeyde kaldı, şeylerle görüştük ya, Sebilelerle.
İçeriden aldım. Oraya mı?
Şükranlarla, evet orada kaldı. O kardeşinin yanına koymuştum. Şükranların babası gelinin yanına çıkacaklarmış. Onlarla hemen görüşürken oraya koymuştum. Orada unuttum vedalaşırken. Elif Ada'dan bilgi yok genel olarak ama taşikardikti. Ateşi olduğu için mi yoksa uyanık olduğu için mi bilmiyorum ama bugün ağlama krizleri yoktu. Rabbime şükürler olsun. Büyük ihtimalle sakinleştirici vermişler. Sakindi genel olarak ama gözünü açıp bize bakıyordu. Elif Ada'nın birebir takibi yok biliyorsunuz ama en azından böyle evdeki gibi gördük çok şükür. Ben kitap alıp geleyim bir saniye. Bunun kitabını burada unutmuşum. Minnoşum da şurada. Şimdi geri gidelim. Kuzumun kitabı değerli, çok değerli kitaplarımız. Bunu aldım meleğimin. Böyle arkadaşlar bir tık taşikardikte ve entübasyonda yine 6'daydı. 5'e indiği zaman çok güzel oluyor. İnşallah ona da düşer Allah'ın izniyle. Ama enfeksiyondan kaynaklı mı ateşi var? İlaçlarının mı değişmesi gerekiyor, antibiyotiklerinin bilmiyorum ama elinden geleni yapıyorlar. Allah razı olsun. Yarın hafta içi pazartesi günü zaten bilgi alırız biz Murat Hoca'dan Allah'ın izniyle. Böyle ama meleğimi o dün çok ağlayınca benim yüreğim, ciğerim orada kaldı. Hatta bugün hemşiresine de söyledim Allah sizden razı olsun diye. Ne için dedi direkt Ayşe hemşire hanım. Dedim ki dün beni kızıma dedim yanına aldınız ve bakım yaptık ya dedim. İyi hissettirdi değil mi dedi. Çok iyi hissettirdi hem de dedim. Rabbim ondan razı olsun. Meleklerimize çok güzel bakıyorlar yoğun bakım hastalarına. Evlat neticede çocuk.
Allah bin kere razı olsun hepsinden. Şimdi bir şeyler alıp içeriye bırakacağız. Bilgi alabilirsek de Elif Ada'dan biraz belki bilgi alırız. Her şey inşallah çok güzel olacak Meleğim için. Buradan getirip çıktıktan sonra da oy kullanmaya gideceğiz. Onu da yapalım. Onu da kullanıp akşam da Zeynep, diğer Zeyneplerle bizi yemeğe çağırdı Metehan'ın annesi. Onlara gideceğiz iftara. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz şimdilik. Böyle arkadaşlar, Elif Ada'dan merhabalar. Ben Elif Ada. Her şey için, emekleriniz, sevginiz için çok teşekkür ederim. Size kocaman sarılıyorum. Afiyet olsun diye. Böyle doktorlarına not bıraktık. Şunu da akşama iftara davetliyiz. Orada yiyelim diye aldık. Şimdi bir de içecek alacağız doktorlara. Ve Elif Ada'mızın yanına gideceğiz. Bir de arkadaşlar yoğun bakımın kapısına gittiğinizde Elif Ada tam karşıda değil, şöyle sağında kapıdan görünüyor. O da çok hoşumuza gidiyor o yüzden. Ama oradan küçücük de olsa yine görmek mutlu ediyor bizi. Elif Adam'ı yeniden göreceğiz inşallah. Şimdi marketten içecekleri de alayım, götürelim. Hızlıca. Evde yumurta yok. Bir de yumurta alayım. İçecekler nerede? Burada ama dolapta varsa dolaptan alsam daha iyi olacak. Böyle sokak hayvanları için de mama alacağız, tavuklu. Arkadaşlar şimdi biz yoğun bakıma girdik. Doktor Bey'e, Tolga Hoca ile görüştük. Metehan Hoca'yı göremedik. Bilgi aldık biraz. Elif Ada'nın bu dalağıyla alakalı mı artık bu enfeksiyon ve ateş, biz tamamen dalağını araştırıyoruz artık dedi. Büyük ihtimalle bu hafta enfeksiyondan dolayı, yani ateş ve bu dalağındaki problemden dolayı bir önceki heyette şey çıkmıştı dedi. Hani ciğerlerinin tamamen rahatlayıp göğüs cerrahisi böyle karar vermişti. Ama çocuğun sıkıntısı dalaktan düşündüğümüz için geçmiyor. Yani düşürüyoruz, yeniden sıkıntıya giriyor dedi. Dünden beri ara ara ateşleri var. Bugün de ateşliydi dedi. O yüzden de biz dedi artık dalağa büyük ihtimalle bu hafta dedi dalak alınma kararı çıkar ve dalağı alınca rahatlayacağını düşünüyoruz biz de artık dedi. Yani enfeksiyon geçen hafta çok aza indiğinde hani ben dedim ki hani illa inmek zorunda mı, hani kar zarara bakılsa iyileşeceği bununla düşünülse alınmaz mı? İşte heyet karar veriyor, göğüs cerrahisi dedi. İnşallah her şeyin hayırlısı olur Meleğim için. Bu hafta ameliyat planı yapılacak gibi duruyor ama ya nasip. Rabbim en güzel, en hayırlı zamanda nasip etsin inşallah. Meleğim gördüm, uyuyordu. Sen gördün mü Elif'i? Göremedin mi? Ben de ayağımı kaldırdım. Gene elbisenin oraya denk geldi. Aa, Fatih mama bırakıyor kedileri. Biz mama da aldık yeniden marketten kediler için. Mama, kedi arıyor şu anda mama bırakmak için. Bakın.
Allah senden razı olsun ya. Böyle arkadaşlar şimdi oy vermeye gideceğiz. Saat 3.30 oldu. Ondan sonra da eve gider biraz dinleniriz. Akşam da Zeynep'lere de tatlı aldık. Birlikte yeriz diye iftarda. Akşam da onlara gideceğiz iftara. Böyle bıraktım mamayı. Buldun mu kedi? Buldun mu? Şimdi gideceğiz inşallah. Oy benim prensesim. Amanı korkma, ye mamanı. <laughs> Şifa olsun. Elif adama şifa olsun. Size de şifa olsun. Şimdi gidiyoruz eve. Kızımın minnoş okulu. Eski okulu oldu artık değil mi? Geldik. Bunlar gibi ama yine de araba çok dolu ama. Dilimde Yunus Aleyhisselam'ın duası yine. Bol bol okuyup meleğime gönderiyorum. 30. cüzüm var. Onu okuyacağım. Eve gidince Allah izin verirse Kadir Gecesi'ne kadardı. Onu da okuyayım.
Ne haber?
Benim bebeğim güzel. O kadar sıcak ki. Evet, inşallah tutunur mu? Benim güzel bebeğim. Ben bir şey daha var, onu da dolduralım.
Hmm.
Ben dünyaya da dökeyim. Baksana nasıl olmuşlar. Benim çiçeklerim var.
Zeytin.
Geldi. Bakın şunun da yemişi var. O senin var ya yaradana. Allah'ım şunu aşkım.
Hmm.
<laughs> Küçücüksün sen. Nedir bu güzellik sendeki ya? Hı?
Hmm.
Evet. Biraz duta dökelim. Arkadaşlar biz eve geldikten sonra ikindi namazından sonra bir uyuduk. Ha, iyi de gelmiş biraz vücuduma hala ihtiyacı var ama sanki. Kalktık şimdi. Zeynep'e gidiyoruz iftara. Diğer Zeynep'lerle birlikte. Aşkım tatlıyı unutma. Şeyde tezgahın üstüne çıkardım ben. Şimdi birlikte iftar yapacağız inşallah. Altındaki şey de onun aşkım. Saklama kabı da Zeynep'in. Çıkıyoruz evden şimdi.
Hah, köpek var, gel buraya. Köpek var, gel.
Arkadaşlar biz Zeynep'lerle birlikte Zeynep'lerde iftarımızı yaptık, çayımızı içtik. Şu anda saat 11. Zeynep'le Emre abi işe gideceği için erken kalktı. Zeynep'le çocukları da geçirdik evlerine kadar. Fatih'le evimize gidiyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Elif adam bu hafta çok güçlü olması gereken dualarla her şeyin güzel olacağı inşallah bir hafta olacak. Rabbimden tek duamdır. Evladımı sağ salim, tas tamam şifayla bize nasip etsin inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Mesajlarınız candır, bana çok iyi geliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.